<laughs> Mehmetciğim çok yakışıyor eline ya. Ey yavrum ey be. Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsınız iki hafta önce sevgili Mehmet ve Ömür'le birlikte yapmış olduğumuz yarışmanın galibi olaraktan efendime söyleyeyim stadı altın kupayla terk etmiştik ve bize sevgili Yığın ailesinin çiğ köfte borcu vardı. Bugün sevgili Mehmet Ömür'ün yüzde doksanını hazırlamış olduğu malzemeler eşliğinde çiğ köfteyi inşallah bize sunacak. Mehmetciğim ne diyorsun?
Hayırlısıyla yapacağız bakalım ya.
Yapacağız diyorsun.
İnşallah.
Biz de gömeceğiz.
İnanıyorsun kendine yani.
Abi bildiğin gibi değil.
<laughs> Hadi bakalım. Biraz sonra başlıyoruz. Evet, şu an Mehmet kopya çekiyor. Gördüm Mehmet, yemezler.
Evet.
Mehmet, bulgur nereden? Urfa'dan getirttin umarım inşallah.
Evet. Ana merkezinden.
Evet.
Yemek için sabırsızlanıyorum.
Ömür ne var içinde onun?
Her şey.
Yani her şey derken?
Nar ekşisi soğan, sarımsak, salça, isot, çiğ köfte harcı, evet.
Nar ekşisi, soğan, sarımsak hepsini karıştırdım. Vay, gayet başarılı. Ya insanın onu o şekilde bile ekmek banıp yiyesi geliyor ama ha.
Evet ama o kadar çok güzel oldu sos ya.
Ciddi mi diyorsun?
Şöyle yap, şöyle. Şöyle.
Evet, gayet başarılı.
Haydi bakalım Mehmet ya, ne olacak çok merak ediyorum ben.
Evet Mehmet.
Kaç saat yoğuracak bunu böyle Mehmet?
Amca daha önce hiç böyle yoğurmuş
İki saat.
yirmi dakika.
muydun?
Üf, çok.
<laughs> Yüzüme de aynı on dördü gibi vurdu ya lan sen. Mehmetciğim, duygu ve düşüncelerini alabiliriz.
Böyle susarak yorum yoğuramaz.
Parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Senin gibi, senin gibi bu alemin delikanlısı bir adam. Bunu da yaparken gördük ya. Bu arada Mehmet'in ilk deneyimi olacak bu. Öyle değil mi Mehmet?
Evet.
Daha önce yaptın mı?
Hayır.
Yapmadı.
Zehirleneceğiz mi?
Yok ya.
En kötü <laughs> En kötü ihtimalle ne olabilir diye düşünüyorum.
Zannetmiyorum. İlk önce siz bir yiyin, ondan sonra biz yeriz.
En kötü ihtimalle herhalde
Mideyi yıkatırız ya.
Mideyi yıkatırız diyor aşkım.
yani evet, hastanede tanıdığı var Mehmet'in. Hemen bir koşu.
Yok, çok acı değil.
Ben tadına bakmadım. Isot var.
Ekstra acı yapmadık.
Baharat da var.
Mehmet valla çok yakışıyor eline ya. Gerçekten kardeşim. Sanki biraz abartmışız mı ya bu miktar olarak?
Hayır.
Biz daha fazlaydı da biz indirdik de.
<laughs>
Şu tabağın içine. Sonra ilk önce şöyle şöyle yap. Küçük küçük al. Küçük küçük al. İlk önce topla şuraya. Bir kenarı topla.
Bir dakika.
Topla. Ha.
Vallahi veririm eldivenleri bak şimdi.
Tamam. Alırım da sen şey sen de. Ben sana tarif edeyim. Küçük küçük ayır. Şöyle şöyle çıkar birer birer.
Öyle ha.
Bence eldiveni çıkarma.
Aa, şöyle. Heh.
Eldivensiz daha rahat yaparsın.
Heh.
Ey yavrum ey be.
Yönetmenim nasıl gidiyor? İyi mi?
Gayet başarılı. Evet, ustanın terini alalım.
Bir tane içeyim. Ama içine damlaması lazım. O zaman daha tatlı olur o.
Ha? Ya işte onu, onu ayrı içecek olarak verirsin gari.
<laughs>
Mehmet bak onu versin gari anlamam.
Yok. Okey, yoğuruyoruz ya.
Aşağıdaki aşağıdakinin kıvamını istiyorum. Var ya köşede neydi o delikanlının ismi? Ha, oradaki gibi.
Ali.
Ha.
Ya bu
Azra'cığım e, geçen yarışmada tabelada hile yapmadın değil mi?
Hmm. Yattın mı yoksa?
Eksik saymış da olabilirim, saymamış da olabilirim.
<laughs> Eskiden bir çiğ köftecisin be.
Yani evet, sanki kırk yıldır çiğ köfteleri yoğuruyormuşsun havası var Mehmet ya.
Hiç doğuya da gitmedim ben ama.
Allah Allah, Ankara'nın doğusuna geçmedin diyorsun yani.
<laughs> Kartalların bile yuva yapamadığı yerde askerlik yaptım ben.
Sen askerliği nerede yaptın ya? Neredesiymiş orası ya? Nasıl bir kartal?
İstanbul ya.
Vay yavrum.
Çok mantıklı ya.
Kartal yuva yapamıyor ki. Yapacağı yer yok. Hem de on sekiz ay ha. altı ay falan değil.
Adamsa. Burada da Türk gençlerine subliminal bir mesaj verdik bu arada.
Tabii canım. Askerde üç sene geçirdik. üç. Soğan çıkıyor.
O ancandır.
Soğan candır da. Ömürü çok zorladı ya. Ağladı. Salya sümük.
Her tarafa yaydın hemşerim sen ya. Değil de sopayı yersin bak, ben karışmam, sonra kurtarıvermem. Araya girmem. Çiğ köftemi yer çekilirim. <laughs> Kardeşimin terini sileyim şöyle bir.
Ya silah sil sil.
He. He. Yok bir şey ama.
Dibi çıktı de.
Daha bir numarası yok ama olsun şöyle bir.
Ya.
Vay kardeşim be. Eskiden de mi çiğ köfteciydin? Şimdi buzlar sulandıracak mı bunu, ıslatacak mı? Anlat bakalım hacım.
Evet.
Yorma kendini demek istedim.
Kıyamadı da ya Rabbim, kıyamadı da. Valla senin arkan dönük Mehmet ama valla keyif yerinde, ben bakıyorum buradan.
Erir mi lan bu buz?
<laughs> Akşama kadar nasıl çiğ köfte yaparımın e, videolarını mı izledin Mehmet, ne yaptın?
Ha? Aynen. <laughs> Rejim devam ediyor mu?
Tabii, hem de nasıl kilo vermişim biliyor musun?
Evet.
İki haftada iki kilo sekiz yüz gram.
E sen diyetisyene gitmiyorsun değil mi?
Yok canım ya, aç kalmaya para mı verilir ya?
Heh. Vallahi diyetisyene gidiyorsun.
Patates mi atıyoruz?
Evet.
Açık açık yedir onları.
Hmm. Ne yaptın Ömür?
Yedirsin şeye böyle.
İyi yoğurdu.
Açık.
Arada hiç talimat vermiyorsun Ömür ya.
Dur lan. Şimdi yarısını bir atan bir dur.
Uğraştırma beni de. Çekmiş sillesini felek misali. Baba!
Bu gazla ben şeye kadar giderim. İstanbul'a kadar giderim ben ha.
Urfa'ya kadar varsın gibi geliyor bana bu gazdan.
Vallahi Urfa'ya kadar gideceğiz galiba.
Ne yapıyorsun hacı?
Ne aman bu meslek sırrı.
Önemli yeri burası de.
Allah'ım diyorsun.
Püf noktası.
Kanal açıyor gibisin. Kanal İstanbul musun? Nesin? Ne olayın ne?
<laughs>
Diyettekiler devamlı ekmekten bahsediyor. Farkında mısınız? Ekmekle bir yiyeceksin, ekmeğe bir süreceksin, ekmekle şöyle bir dibini sıyıracaksın. <laughs>
İyi ben ya bugün este ben abi.
Evet arkadaşlar, test ettik. Mehmet'imin yaptığı çiğ köfte, yani fevkaladenin fevkinde
Fevkaladenin fevkinde.
Ben on veriyorum.
kendisinin de deyimiyle on üzerinden dokuz veriyorum. O biri de nazar boncuğu olsun yani, yanlış olmasın. Yoksa on üzerinden on bir. Bundan sonra muhtemelen uzun gecelerin vazgeçilmez adamı Mehmet olacak. Bütün arkadaşları hadi Mehmet bu akşam bağa gidiyoruz diyerek çağıracaklar kendisini.
Evet.
Niye acaba? Niye?
Yağ attık birazcık değil mi?
Hmm, biraz daha yağlandıralım dedik. Hamur yoğuruyor sanki mübarek ya. Yani.
Ben elimdesin.
Çok manalı baktı Ömür.
Ustaya iş böyle diyorsun ha.
Ama o kadar yaptı.
Peki.
O şöyle olmaz böyle mi demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun yani?
O kadar yaptı adam. Onu, onu da o yapacak galiba hepsini.
Yani. Vallahi atarım tavana bak.
Allah. Yiğit yapış ne diyor?
Bence atamazsın da Mehmet, yani öyle bir e, ciğer görmüyorum buradan ama hani
Atar yapma.
Hayır, atamam zaten.
yani hani
Gaza da gelmem de.
Hayır.
kral ya yaptı işte ya, olay budur abicim ya. Büyük küçük fark etmez Mehmetciğim, ben her türlü gömerim onu, sıkıntı yok.
Biz onu her türlü yiyeceğiz. Almak güzel bir şey ya.
<laughs>
Oturuyoruz, çiğ köftemiz yoğruluyor.
Hayatım bugün de beleşe getirdin yemin ediyorum var ya. Hadi yine iyiyiz Mehmetciğim. Hadi daha bekleyecek miyiz ya?
Tabii.
İki saattir çiğ köfte yiyecek diye bekliyoruz ya. Ama burada yalnız görüyorsunuz mu sevgili izleyen? E, yeni bir oyun öğrendik arkadaşlar biz.
<laughs>
Canlar ciğerler, evet sevgili Mehmetciğim ve Ömürcüğümün sponsorluğunda gerçekleştirilen çiğ köfte gecemiz şu an itibariyle başlamak üzere. Mehmetciğim ellerine kollarına sağlık kardeşim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık Ümit. Harika.
Efendime söyleyeyim, senin de e, aklına sağlık <laughs> Ömürcüğüm.
Ne demek, ne demek.
<laughs> E, altyapısı e, Ömür tarafından, üst yapısı Mehmet
Afiyet olsun.
Her tarafında.
tarafından icra edilen çiğ köftemizi biz az önce tattık. E, açıkçası on numaranın üzerinde.
Bir daha tadalım ya şurada. Bir daha tadalım şurada.
on üzerinden on bir verdik. Söyleyeyim, çok teşekkür ediyoruz. Yeni yarışmalarda Yığın ailesinin bize karşı yenilip kendilerinin sonsuz emeklerle efendime söyleyeyim bizlere böyle güzellikler, böyle tatlar hazırlaması dileğiyle hepinizi çok seviyoruz, çok öpüyoruz.
Görüşmek üzere.
Ee, takipte kalın, e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.
Hmm.